Atatürk Ansiklopedisi mobil uygulaması yayında. Atatürk Ansiklopedisi uygulaması, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumundan ölümüne kadar uzanan süreçteki belirleyici ve kritik gelişmelerle ilgili bilgi vermek amacıyla yayın hayatına başlamış olan Atatürk Ansiklopedisi'nin yenilenen A sayfası ve sözlük ve ansiklopedi yönetim sistemi olan kendi yönetim sistemimizle tam entegre çalışmaktadır. Hem iOS hem de Android'de yayında olan mobil uygulamamızda yer alan açık koyu, gece gündüz modu seçimi, kolay madde paylaşma özelliği, istenilen maddelerin favoriler sayfasına eklenebilmesi ve daha önce görüntülenen maddelerin geçmiş sekmesinde görüntülenebilmesi, kullanım kolaylığı sağlamak amacıyla mobil uygulamaya eklenen özellikler arasındadır. Ayrıca madde görüntülemede metin içi ilişkili maddelere doğrudan bağlantıyla geçiş yapma ve yazı boyutunu değiştirme özellikleriyle kullanıcılara rahat bir kullanım imkanı sunulmuştur. Atatürk Ansiklopedisi mobil uygulaması, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünce dünyasına ve mirasına ışık tutarak tarih sevdalılarıyla araştırmacıların bilimsel ve güvenilir bilgilere ulaşmasında kıymetli bir köprü olmayı sürdürecektir. Atatürk Araştırma Merkezi.